El Fatiha. Fatiha. Selamun aleyküm. بدأت طريقتنا الصحابة والخير في الجمعية. Allah Azze ve Celle bunu okuduğumuz sure İnsan suresi diyor. İnsanı yoktan var etti Allah Azze ve Celle. Evet, onun neyi kaldıracak, neyi kaldıramayacak kendi biliyor. Kaldıracakları emirleri Allah Azze ve Celle insanoğluna verdi. O namazı bütün vakit namaz kılmaya emretmedi. Günde 5 defa herkes rahat kılabileceği gibi ibadettir. Onu herkes yapabilir. Şimdiki insanlar zordur falan derler. Halbuki ondan çok daha zor şeyler yapıyorlar. Oruç gene aynı şekilde akşama kadar dayanıyor insan. Bir mani yok. Daha fazla da dayanır ama Allah Azze ve Celle bunu takdir etmiş. İnsana münasip olan budur. Bazen şimdi 5 gün 10 gün yemek yemeden durmaya uğraşıyor insanlar. O Allah'ın emrettiği şey değil. O kendi kafasına göre yapılan şeylerdir. Onlara karışmayız ama insanın kaldıracağı şeyler Allah Azze ve Celle bu hayattayken insanın yapacağı şeyler, Allah'a karşı vazifesi, yoktan var eden Allah Azze ve Celle'ye karşı vazifesi kolaydır, zor değil. Ama şeytan zoru kolay gösteriyor, kolayı zor gösteriyor. Onun yapacağını Yani şeytanın yaptırdığını çok daha zor şeyler yaptırıyor insanoğluna. Allah Azze ve Celle'nin emrini yapmıyor. Allah Azze ve Celle'nin emrine uymuyor, şeytanın emrine uyuyor. Hem faydadan, fayda diye bırak faydayı, zarar, %100 zarara girmiş oluyor. Allah Azze ve Celle'nin emrini yapsa hem dünya hem vücuduna hem ruhuna kuvvet olur, iyilik olur, ferah olur. Ötekisi zulmet olur, hastalık olur, sıkıntı olur, her türlü zarar olur insana. Onun için Allah Azze ve Celle'nin emirleri kolaydır, zor değil. İnsanoğlu kendini kandırma, başkasını da kandırıyorum zannedersen kimse kanmaz. Onun için doğru yolda ol, Allah'ın sevgili kulu olursun. Allah o kullardan etsin bizi inşallah.
Amin.
Amin. Allah tevfik. El Fatiha. Okunan Kur'an hatimleri var, Yasin-i Şerifler, sureler, tesbihat, tehliller, salavatlar var, hep dünyanın her tarafından gönderilmiş. Bugün için Cuma mübarek sabahı evvela Peygamber Efendimiz'e âlâ ashabına hediye ettik. Cümle enbiya, asfiya, evliya, meşayihler ruhlar için ve husus Şeyh Meşayih Nazım Hazretleri ve âli, Hacı Anne ve Hala Sultanları, cümlenin geçmişler ruhları için, hayırların gelmesi, şerlerin uzak olması için, imanımızın kuvveti için, dünya ahiret saadet için, Lillahi Teala Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullah fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu an nefsih ve men evfâ bimâ âhede aleyhillâhe feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billâhi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûlen. Seyyidina Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhen lena ve murşida vallahu alâ mâ nekûl vekîl. Allahu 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 Hak. Allahu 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 Hak. Allahu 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 Hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranek Rabbena ileykel masir. El Fatiha.